Hayırlı sabahlar. AİHM'in Yalçınkaya kararı gündem olmaya devam ediyor. Adalet Bakanı'ndan sonra Cumhurbaşkanı da beklenen şekilde tepkisini dile getirdi. Ve buna cevaplar da veriliyor. Hukuk çevrelerinden, siyaset çevrelerinden, bu konuya duyarlı olanlarından tabii. Ve bu arada kararla ilgili olarak hukukçuların yorumları da devam ediyor. Bunlardan birini Nimet Demir yaptı. Eski Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Nimet Demir yakın dönemde kamuoyu Kaşıkçı davasında dosyanın Suudilere iadesine karşı çıktığı için H S K tarafından sürgün edilmek istenen hakim olarak tanıyor. Hakkın hatırını baskılara ve başka şeylere feda etmeyen bir hukukçu olarak e, biliniyor Nimet Demir ve AİHM kararıyla ilgili olarak Karar Gazetesi'ndeki makalesinde bir değerlendirme yapmış. Bazı bölümlerini paylaşalım. Diyor ki, Büyük Daire'nin bu kararı ülkemizde yürütülen on binlerce soruşturma ve kovuşturmanın sonucunu etkileyeceği gibi verilip kesinleşmiş binlerce mahkumiyet kararının da yeniden ele alınıp incelenmesini gerektirecektir. Bu çok önemli. Nimet Demir şahsen de tanıdığımız bir hakim ve bu kanaatini daha önce de, yani işler buraya var, varmazdan yıllar önce de dile getirmişti. Diyor ki, on binlerce soruşturma ve kovuşturmanın sonucunu etkileyecek, kesinleşmiş binlerce mahkumiyet kararının da yeniden ele alınmasını gerektirecek. Şimdi olayı özetlemiş. Biz de oradan o özeti kısaca aktarmaya çalışalım. Yüksel Yalçınkaya, Kayseri'de devlet okullarından birinde öğretmenlik yapmaktadır. on beş Temmuz sonrasında altı yüz yetmiş iki sayılı K H K'ya dayalı olarak görevine son verilmiş. Terör örgütü üyeliği isnadıyla hakkında soruşturma açılmış. Bu soruşturma kapsamında tutuklanmış ve örgüt üyelerinden hakkında Kayseri Ağır Ceza Mahkemesi'ne dava açılmış. Mahkeme, ByLock asli deliliyle iki bin on dört iki bin on beş yılı başlarında, iki bin on dört yılıyla iki bin on beş başlarında Bank Asya'ya para yatırma, Haziran iki bin on altıya kadar Aktif Eğitim Sen Sendikası'na üye olma ve Kayseri Gönüllü Eğitimciler Derneği faaliyetlerine katılma tali delillerine dayalı olarak terör örgütü üyeliği suçundan altı yıl üç ay hapsine karar verilmiştir. Bu karar sanık müdafi tarafından istinaf edilmiş, dava Ankara Bölge Adliye Mahkemesi önüne gitmiştir. İtirazı inceleyen daire, konuşma ve yazışmaların içeriğine bakmaya gerek olmaksızın ByLock kullanmak örgüt üyeliği için yeterli delildir görüşünü ortaya koyarak itirazı reddetmiştir. Sanık müdafi bu kez, bu kez temyiz talebinde bulunmuş, dava Yargıtay'ın önüne gelmiş. Yargıtay kararda hukuka aykırılık olmadığını belirterek hükmü onamıştır.
Yasa yollarını tüketen sanık müdafi son, en son bireysel başvuru çerçevesinde Anayasa Mahkemesi'ne konuyu götürmüş. Anayasa Mahkemesi de ihlal olmadığı kanaatine vararak red kararı vermiş. Ve iç hukuk yollarını aradığını bulamayan sanık müdafiyi A İ H M'in yolunu tutmuş. A İ H M de bu inceleyeceğimiz kararı vermiştir. Karar Büyük Daire tarafından verilmiştir. Büyük Dairenin önüne davalar iki yolla gelmektedir. Birinci yol dairenin verdiği karara itiraz edilmesi, ikinci yol dairenin davadan çekilmesi şeklindedir. Alt dairelerden verdiği, verilen karara itiraz edilmesi. Olayımızda ikinci dairenin el çekmesiyle dava büyük dairenin önüne gelmiştir. Muhtemelen ikinci daire sözleşmenin yorumunda ciddi bir sorun gördü, onun için çekildi veya önünde bulunan sekiz bin civarındaki benzer davayla ilgili itiraz yolunda zaman kaybedilmeksizin örnek oluşturacak kesin bir karar verilsin diye çekildi. A İ H M kararında Yalçınkaya hakkında Ulusal Mahkemenin verdiği ve iç hukuk yollarının tüketildiği mahkumiyet kararında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altı, yedi ve on birinci maddelerinin ihlal edildiğine hükmetmiştir. Bunları zaten önceki yayınlarımızda aktarmıştık. Ve ByLock'la ilgili yedinci madde ihlali, suçta ve cezada kanunilik ilkesi. Büyük Daire kararının büyük bölümünü bu delile hasretmiştir. Türk yargısının ByLock'u bir delil olmaktan ziyade terör örgütü üyeliği suçunun unsuru şeklinde telakki ettiğini, bu tarz bir yaklaşımın suçta ve cezada kanunilik ilkesine aykırı olduğunu söylemiştir A İ H M. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ikinci, yedinci maddesi ceza sorumluluğunun genel prensiplerinden olan suçta ve cezada kanunilik ilkesini düzenlemektedir. Bu maddeye göre hiç kimse işlendiği zaman ulusal veya uluslararası hukuka göre suç oluşturmayan bir eylem veya ihmalden dolayı suçlu bulunamaz. Aynı biçimde suçun işlendiği sırada uygulanabilir olan cezadan daha ağır bir ceza verilemez. Bu ilke tüm ülkelerde olduğu gibi bizim mevzuatımızda da yer almaktadır. Olaya baktığımızda Kayseri Ağır Ceza Mahkemesi yargılama sonucu görüşmelerin içeriğini celbetmeden sanığın ByLock kullandığını belirterek mahkumiyet kararı vermiş. İstinaf yine mesajların içeriğine ve paylaşımda bulunanların kimliğine bakmaksızın ByLock kullanımı kesin kanıttır görüşünü ortaya koyarak yapılan itirazı reddetmiştir. Bu görüş, istinafın görüşü ilk derece mahkemeleri, diğer bölge adliye mahkemeleri ve Yargıtay'ın da ortak görüşüdür. Anayasa Mahkemesi de ne yazık ki bu kabulde bir sakınca görmemiştir. A İ H M Büyük Dairesi, Türk yargısının ByLock'la ilgili bu genel uygulamasının hukuka aykırılığını Mahkeme AİHM, ByLock kullanımına ilişkin bulgunun delil değerinin ötesinde suçun maddi ve manevi unsurlarının varlığına ilişkin bireyselleştirilmiş bir bulgun, bulgunun yerini aldığı ve böylece Ceza Kanunu'nun üç yüz on dörde iki maddesinin gerekliliklerini Yargıtay tarafından yorumlandığı şekliyle kanunilik ilkesine aykırı olarak atladığı ve konuyu yedinci maddenin alanına soktuğu kanaatindedir ifadesiyle dile getirmiştir. AİHM bu kararıyla ne yazık ki yargımızın delil ile suçun unsurlarını birbirine karıştırdığını, delili suçun unsurları yerine ikame ederek binlerce yıllık yasallık ve öngörülebilirlik prensibini, yani suçta ve cezada kanunilik ilkesini ihlal ettiğini söylemiştir. Gerek AİHM, gerekse Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararları başvurucular hakkında sonuç doğurmaktadır. İhlal, derdest bir davaya ilişkin verilmiş ise kovuşturma sırasında bu ihlalin giderilmesi gerekir. Eğer ihlal kesinleşmiş bir mahkumiyet hükmü hakkında verilmişse bu durumda elbette C M K üç yüz birinci madde kapsamında yargılamanın yenilenmesi yoluna gidilecektir. Kovuşturması devam eden davalarla ilgili AİHM'in en son Kavala ve Demirtaş kararlarına gösterilen direnç malum. Anılan kararlar tabir caizse arkaya dolanmak suretiyle battal hale getirilmiştir. AİHM'in bu kararlarına direnç sebebiyle Avrupa Konseyi'nin yaptırım kararları gündemdedir. Genel olarak şimdiye kadar AİHM ve Anayasa Mahkemesi'nden alınan ihlal kararları emsal gösterilerek aynı konumdaki verilen ve kesinleşen hükümler aleyhine yapılan yeniden yargılanma talepleri kesin hüküm otoritesi gerekçe gösterilerek pek kabul edilmiyordu. Ancak bu uygulamanın yanlışlığı Anayasa Mahkemesi'nin yirmi altı Ocak iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede yayınlanan İbrahim Er ve diğerleri davasında ortaya konulmuştur. Yüksek Mahkeme söz konusu kararında ihlal kararlarının emsal davalara teşmil gerektiğini, aksi halde aynı meseleye ilişkin tüm uyuşmazlıkların Anayasa Mahkemesi önüne taşınması sonucunu doğuracağını söylemiştir. A Y M'nin bu kararından sonra ihlale ilişkin tespitlerin artık benzer davalarda da dikkate alınması gerekmektedir. Yalçınkaya karar, kararına geldiğimizde AİHM, Bank Asya'ya para yatırma, ByLock kullanımı, sendika ve dernek üyeliği ile ilgili ulusal yargının yaklaşımının başvurulan davaya münhasır olmadığı, sistematik bir şekilde benzer tüm davalarda uygulandığını, bu yüzden kararın benzer diğer davalara da teşmil edilmesi gerektiğini, sözleşmenin, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin kırk altıncı maddesi kapsamında bizzat gündeme getirmiştir.
Dolayısıyla Yalçınkaya kararındaki ölçülerin hem derdest davalarda dikkate alınması devam eden davalarda hem de talep halinde karara bağlanmış ve kesinleşmiş hükümlerin ele alınarak yeniden yargılanmasında gözetilmesi gerekmektedir. Bu kesinleşmiş kararlar vurgusunun altını tekrar çizelim. Efendim işte kesinleşti, artık yapacak bir şey yok denilemez bu noktadan sonra, onların da yeniden ele alınması lazım. Ve sonuç, AİHM Yalçınkaya kararında adil yargılanma hakkının, dernek kurma hakkının, ceza sorumluluğunun genel ilkelerinde olan suçta ve cezada kanunilik prensibinin ihlal edildiğini belirtmektedir. Karar kesindir. Karar gerekçesine baktığımızda ihlali temellendiren argümanların tutarlı olduğunu, hukuki denetim sınırları içerisinde kalındığını, mahkemenin geçmiş uygulamalarıyla paralellik arz ettiğini görmekteyiz. İhlale konu mahkumiyet kararı on binlerce benzer davaya emsal olacak mahiyettedir. Anayasamızın doksan ve C M K'nın üç yüz on birinci maddeleri AİHM kararında belirtilen ihlalleri gidermeyi emretmektedir. Ve son cümle, gönül ister ki yargımız insan haklarını ve hukukun üstünlüğünü şiar edinmiş AİHM'in tecrübesinden süzülen ihlal kararlarını kerhen değil, inanarak ve isteyerek kendine rehber edinsin. Umalım ki bundan sonraki süreçte bütün yargı makamları bidayet mahkemelerinden başlayarak ve AİHM kararına eleştiri yönelten, son eleştiri kararına eleştiri yönelten Anayasa Mahkemesi'ne kadar bütün yargı kademeleri bunun gereğini bir an önce yerine getirsinler.